Geliyor mu lan sesim? Ha?
Kız kız.
Ha bir grup var, bir grup var. Bir grup var beyler. Ses kıs bence. Bir grup geldi yanımıza. Adamlar sağ depoyu aldı. Hangar aldı. Sol hangar yani.
Silah yok ya. Buldum buldum UMP buldum.
Vektörle Uzi var.
Bunu alın bunu alın.
I got supplies.
Bu şey var orada. Scar var. İşaretlediğim yerde. Hı.
Benim emülatör şey oldu.
Bot o.
Lan.
Lan lan lan. Vurun şunu, bana geliyor.
Abi benim emülatör bozuldu. Anasını satayım.
Özcan abi tut beni.
Tuttum tuttum.
Bak geliyor. Yukarıda.
Üstten de geldiler.
Üste mi döndünüz?
Adamlar burada burada tepede.
Önümde. Acı 556 atabiliyor muyum biraz?
Adamlar burada burada burada. Kanka atayım da yok ki bende de. Dur. Kaç tane var?
20 tane de olsa gider yani.
20 tane attım. Adamlar üstte bir yerde. Nerede gözükmüyor tam. Bekle bot taklidi yapıyor. Kanka bir dakika. Şuradan soldan açılacağım.
Onlar.
Evet.
Galiba.
Direkt öldü, direkt öldü. Kanka 556'ları var mıydı ya? Dur dur.
556'ları yok. Şey var, 762 vardı. Bunlar var. Hacı onu da bana bıraksana. Aha. 762. Bırak ya. Dur. Alana girdik, çıkmayalım alanda.
Semih 556 salla bakalım biraz. Burada. Uzatılmış var ya, sıkıntı yok onun.
Ya şu 6x vardı burada. Aldınız mı? Ha, kullanan var mı 6x'i?
6x almadık.
6x. Şurada bir yerde 6x vardı. Dur buradayım. Burada bir yerde.
3 alır mı?
Aslında FAMAS alayım da görev bırakayım.
3.
Şey bıraktım. M24 bıraktım. İsteyen varsa alsın. Görev yapayım.
Ben attım ben. Buradan biri koştu da bot da herhalde ya.
Var bende 3x ya. Attım M24 attım orada. Kulübe.
Semih bırakır mı?
Nereye attın? M24'ü?
Semih bırakır mı abi?
Valla orada kulübe iki katlı şey attım. Binaya attım yani. Arazik. Altı attım alt katta. Kırık çıkık odaların bir tanesi.
Red Zone'dayız. Demek ki var burada bir sıkıntı.
Araba geliyor yanıma. Olduğum kısımdan bir tane buggy geçti. Durdular.
Nerede?
Enemies ahead!
Burada. Oradaki yerde bir alan var. Bir de karşıdakinde yerde var. Şu E yönünde.
Enemies ahead!
İki tarafta yani tepede alınmış. Ben sağdakini oynayalım dedim bence. Araç doğru.
Marked a location.
Buraya almışlar.
Hı hı. Biliyorum şu an onları oynayacağım.
Dur dur, tek oynama bence. Bizimkiler bir gelsin.
Ben arkalayacağım zaten ya.
Hep birlikte oynayalım.
Aa, tamam durdum şu anda. İzliyorum. Ah sıkma. Ah gördüm bir tane. Ah be eve girdi bir tanesi. Araba şeye gidiyor.
Abi 2x'te de var ya görmek.
Evin içinde adam var.
Kanka karşı tepede var.
Evin içinde adam var. Evin içinde var. Karşı tepe var. Evdekini alırız ya. Aa, eve birisi bomba atıyor.
Sol atıyor, sol atıyor.
Bir dakika kim atıyor? Tamam abi hiç ellemeyelim. Sıkmayın sıkmayın. Bence şu taşın orada adamlar var. Bir de evin içinde iki kişi var.
Sol bana dönüyor.
Evin içindekini gördüm. İkinci evde de var. Birinci evde de var. Bir tanesi bitirdim direkt botu. Aldım çaldım çaldım.
Watch out!
7 kill attım valla. Çaldım onu. Şu evde var.
Enemies ahead!
Gördünüz. Alan geliyor arkadan. Biraz oynamam lazım. Bir tık oynamamız lazım. Gelin.
Marked a location.
Burada bir yerde var.
Gördüm.
Koşuyorlar bak.
Marked a location.
Yoldan geçti.
Koşsun koşsun. Önümüzdeki evler. Hı hı.
Evde adam. Evde. Evin arkasına gitti. Şu evde evde.
Enemies ahead.
İçeride içeride.
Bitti bitti bitti, gel gel gel. Hızlı bir şekilde bitti.
Watch out.
Tepe atıyor, tepe atıyor.
Bitti kanka orası.
Kanka tepe atıyor, tepe.
Dürbün var mı onlarda, baksana bir Semih.
Vallahi hiç onlarda var, kill kaynıyor orası ya. Loot kaynıyor. Önümde. Aa, burada burada. Lan yavaş sık. Amına kodum nasıl sıkıyor ya? Geliyor bana doğru geliyor. Açığa geliyor. Geldi. Vurun abi. Var onu vurun.
Evet, solda var biri.
Bunlar iki miydi?
4x vereceksin bana.
İki miydi? Bir miydi? Kaldı kaldı.
Önümüzde bir yerde daha var adam.
Solda geliyor. Soldakine vurun. Soldaki kaçırmayın kaçırmayın soldaki.
Watch out. Marked a location.
Çay var da içelim suyun.
Bak alan ağaç var.
He?
Biraz daha çevir.
He.
Biraz daha çevir. Alana doğru bir tane kişi girmeye çalışıyor.
Bak ısıt geliyorum ben.
Neyse.
Kayada mı o?
Öldü öldü öldü. Sol taraf var.
Arkadan çıkıyorlar. Soldan.
Marked a location.
Şurada bir yerde sıkıyor.
Ha, arkası var.
Arkadaş kaç tane sıkacağım? Ölmedi.
O adamı sen artık sıkmasan da olur yani. O adamın <laughs> sıkmanın anlamı yok ki.
Yok kilim çaldı.
Öldü o adam.
Başkası çalacak.
Vallahi.
Hmm.
556 arıyorum vallahi ben de.
Nerede adamlar? Sisin orada mı? Kaya mı taş şey mi? Kanka önce alana yürüyün.
Solda bir yerde bunlar ya.
Gelin buraya. SKS 762 falan var burada. Bu binada. 556 biraz atabilirim. İsteyen varsa. Şimdi buldum kanka.
Burada ses aldım. Farklı ses aldım.
Marked a location.
Sağa doğru geçti.
Watch out!
Kanka oraya geçmemiş.
70 tane mermim kaldı anasını.
Önünde de tam nerede?
Watch out!
Abi
Kayada mı o?
Watch out!
Ağaçtaki öldü. Sağımız var. Doğru mu gidiyor?
Bomba geldi.
Doğru.
Bomba geldi. Bomba geldi. Lan bas amına koyayım ya. Kayanın orada, kayanın çıkacak. Ha. Oh be.
Kanka gel burada 556 var. <laughs> Kar 98 var. Aldın mı? Kanka burada da var galiba 556. Aa burada 762 var. M24 var istiyorsan al. Özcan abi ne yapıyorsun? Çay mı içiyorsun orada? Gel M24 atayım. Aa geçti gerçi.